Sağ olun, sağ olun arkadaşlar. Sağ olun gençler, sağ olun. Sağ olun, sağ olun size.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş
Öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Sinem Sarı, Sakarya Kafkas Kültür Derneği Haçeş grubunda bir üyesiyim.
Bunu açarsak gençler mi oluyor?
Evet, Sakarya Kafkas Kültür Derneği bünyesinde bir gençlik grubuyuz. Ayrıca dergi de çıkartıyoruz.
Hı hı.
Etkinliklerimiz de oluyor. Bu şekilde.
Dergimiz aylık bir dergi midir?
3 ayda bir çıkarttığımız bir dergimiz var. Yani dernek bünyesinde etkinlikler yapıyoruz. Bunların haberleri. Onun dışında kültürümüzle alakalı bilgilendirmeler veriyoruz. Bu şekilde.
Peki gençler olarak yani önümüzdeki 28'inde olacak şenliğimizde neler yapacağız?
Derneğimiz ve gençlerle beraber bağımsızlığa dair hani her şey, yani kültürümüzü yansıtacak her şeyi yapmayı düşünüyoruz açıkçası.
Oyunlarımız olacak, yöresel oyunlarımız.
Oyunlarımız olacak. Onun dışında bahsettiğimiz gibi bir resim yarışmamız var. Bunlar olacak. Sanatçılarımız olacak. Ya biz burada daha çok hani kültürümüzün içinde barındırdığı o şenlik havasını çıkarmak istiyoruz daha çok.
Peki gençler olarak Kafkas gençliği bu tür etkinliklerde faal mi, aktif mi yoksa daha faal olur mu sizce?
Hı hı. Faaldir. Yani daha faal olması tabii ki bizim isteğimizdir ama diğer toplumlara bakıldığı zaman gençlerin daha çok ön planda olduğu bir toplumuz biz zaten. Burada fark etmişsinizdir zaten hizmetimizi, düğünlerimizde de bizim hizmetlerimizi gençlerimiz yapar. Dolayısıyla evet, adetimizden dolayı.
Adetlerinizdir sizin.
Onun dışında da buradaki olacak etkinliğimizde de gençlerimiz gerek oyunlarımızda gerek hizmetimizde olsun hep ön planda olacak zaten.
Sakarya Kafkas Derneği'nin gençlik kolları da bayağı aktif. Diğer bölge derneklerine göre bildiğim kadarıyla.
Evet. Tabii, tabii ki. Hani her türlü etkinliğimizde zaten karar almamızda da yardımcı oluyor. Biz gençlik kolu içerisinde bulunan bir grubuz, Haçeş grubu olarak. Her zaman yönetimle de aramızda hiçbir problem olmaz. Her zaman doğru iletişim, güzel iletişim kurarız. O açıdan memnunuz yani.
Peki gençler olarak kaç kişilik bir topluluksunuz diyelim böyle? Üye adeti sayısı değil de hani normalde bir yere geldiğinizde 100-200 kişi oluyor musunuz? Genç grup olarak soruyorum.
Genç grup olarak hani aktif olarak hani kemik olarak düşündüğümüz zaman 200 kişi belki bulamayabiliriz. Ama bir çevresel olarak ne bileyim bir etkinlikte bir temsil olarak tabii ki bulabiliriz. O sayıya ulaşabiliriz yani.
Peki sadece gençler olarak özellikle yaptığınız bir etkinlik var mı yıl içerisinde?
Hı hı. Yıl içerisinde zaten derneğimizin genel olarak hani sürekli yaptığı etkinlikler oluyor. Yıl sonu gösterileri olsun. Onun dışında çeşitli paneller olsun. Mesela bir örnek verecek olsak bu da bizim için güzel olur. Haçeş grubu olarak düzenlediğimiz mesela bu hafta sonu bir uçurtma şenliğimiz var. Doğa Koleji'nde düzenleyeceğiz.
Doğa Koleji'nde.
Hı hı, evet.
Pazar günü mü?
Hı, Pazar günü.
Bakarsınız biz de geliriz, katılırız.
İnşallah bekleriz, çok memnun oluruz.
Orada uçurtma şenliği yapacaksınız.
Uçurtma şenliği, atlarla ilgili birkaç etkinliğimiz olacak. Bizim işte yöresel danslarımızı sergileyeceğimiz, düğün deriz biz danslarımızı sergilemeye.
Hı hı.
Bir düğünle beraber bitireceğiz etkinliğimizi.
Yöresel oyunlarımız da olacak.
Tabii ki, tabii ki. Yani bir etkinlik olacak. Bir Kafkas insanı etkinliğini mutlaka oyunu olmadan bitirmez yani.
Doğru.
Evet.
Gençler yine 28 Eylül'deki şenliğimizde de oyunlarını oynayacaklar.
Tabii ki, tabii ki derneğimizin ekibi ayrıdır. Onun dışında mahalle oyunlarımız da mutlaka olacaktır. Bu şekilde.